Elhamdülillah. Gerçekten çok büyük imtihanlarla, çok büyük bir kaygan zemine oluşturulmuş, üzerine yayılmış imtihanlarla imtihan olmaktayız. Ve bu imtihanın kendisi tamamen e, kişinin haline göre ona bir hal yaşatırken, işte yaşadığı hali hakikat zannederek e, şey yapmak, işte budur demek çok ne kadar tehlikeli bir olay. Yani işin özeti bir noktaya, temele dayanmazsa asla ve asla tutarlı olamaz. Olamaz. Her herkese göre e, bu şekilmiş, de, şekillenmiş değil, e, şekillenebilir bir şey olur. Bugün kitap dediğimiz Allah'ın insanı tamamlama noktası yaptığı. Bak insan tamam değil. Bak insan potansiyel var içinde. Bu potansiyeli kullanacak, e, geliştirecek imkanı var. E, iyi ve kötü fark. İyi, temiz yiyecek yer, sonra karnında o çöpe döner. E, midesinden atılır. Yani bu insan iki haldir. Hangi yönde, hangi yöne yoğunlaşırsa orası, oraya döner. Oraya döner. Esfele safilin ya da e, en değerli, kamil, en e, muhteşem mümin dediğimiz en olgun, en rüşt insan, raşit insan olur. Bu yüzden de e, bizim için aklın potansiyel içimize yerleştirilmiş ama tamamlanma noktası kitapla tamamlanmış. İşte elçi diliyle açıklanmakta. Kitap ayetlerle sabitlenmiş ve yerde gökte nice ayetler var bizi geliştirmeye, tamamlamaya dönük. İşte bunun noktası da Allah ben çizgi belirlerim diyor. Mutlak hakikati bu e, olarak bakın, yoksa işin içine çıkamazsınız. İsa Mesih, Mehdi Aleyhisselam gelecekler aranızda. Sizler de siz haydi hakikati ayağa kaldıralım, hakim kılalım, cehaleti bitirelim.